Defansını yap kanka, belli mi olur? Belki çıkarsın bir şeyle green card'la.
Ya kanka avukat lazım ya.
Sadece avukat değil ki ya. Onlar aslında çok zor durumda ya. Var senin de belge imkan yap kanka. Yoksa hiç bekleme, uğraşma yani, orada çürüme amına koyayım. Şansın dene.
Valla kanka bence ben her türlü çıkarım buradan. Yani avukat olsa ben yüzde yüz green card alıp çıkarım buradan.
Tamam, avukat da yola, bir yola çözeriz inşallah bakalım. Tamam.
Yani çünkü benim YouTube muhabbeti var ya, şimdi benim en sonki videomda hep şey, e, hükümete eleştiri videosu. Bunlardan birkaç tane böyle beni tehdit edenlerin ekran fotoğrafını falan alıp davaya ekleyip yani Türkiye'ye döndüğümde başıma gelecekler belli zaten. Gibi gibi yani bayağı şey var aslında.
Tamam tamam.
Benim yani diğer insanlar gibi değil. Benimki bayağı bir sağlam yani.
Tamam kanka, ben gerekeni yapacağım, bilgin olsun. Tamam.
Tamam bebeğim, çok sağ ol ya. Bana yaparsan sen yaparsın zaten.
Tamam. Tamam tamam, gereken ne varsa yapacağım ben kanka.
Şey, sen ne zaman öğrendin benim buraya yakalandığımı?
O gün ben sana mesaj attım, cevap vermedin. Sabah da beni Haydar şey aradı, Süleyman aradı sabahın köründe. Haydar ulaşamıyor muydu, bir haberin var mı dedi. Ben de yok deyince olay patladı zaten orada.
Ha tamam, zaten polis beni çevirmiş. Ben Süleyman'la konuşuyorum.
Kanka hemen soracağım, niye çevirdi seni?
Kanka hiçbir fikrim yok. Hiçbir şeyim yok. Bir de normal çevirme değildi. Polis bir tanesi arkama geldi. Beni durdurdu. Etrafımda on tane polis arabası birikti. Kanka normal film sahnesi gibi. Hepsi eline silah çekmiş, in aşağı in aşağı deyip bağırıyorlardı.
Ice mice mi ne onlar?
Yok, normal polisti hepsi. ICE yoktu. Beni karakola götürdüler. Karakolda iki saat durdu.
You have one minute remaining.
Beni...
Sonra bir de
Küçük adam. Ha, bir dakikam kaldı ona göre. Uyardı beni, kapanacak. Kesin kontrol yükle buna, tamam mı?
tamam tamam, ben gerekeni yapacağım.
Kanka ondan sonra bir, bir saat şeyde bekledim ben polis karakolunda. ICE geldi beni teslim aldı birader. Nasıl oldu bilmiyorum amına koyayım. Detayları anlatırım sana zaten.
Ya acaba şey mi kanka ya, dikkat mi çektin o arabanın üzerindeki şeyden?
Yok yok kanka ya. Sanmıyorum, ondan değil ya. Baş, bilmiyorum işte, düşünürüz, çözeriz herhalde, bilmiyorum.
Tamam tamam, artık yapacak bir şey yok o konuda.
Ama yani on tane polis elinde silahla sanki ben adam vurmuşum gibi geldiler.
Ya vardır kanka, şüphelenmişlerdir senden, sakalından, tipinden, her şeyinden şüphelenmişlerdir ya.
Akşamdı kanka ya, beni görmüyorlar da yağmur yağıyordu, bilmiyorum artık. Ben neyse siktir et onu ya.
Kanka onlar takip etmişlerdir ya. Ya da bir yere gidiyorsun, paket almaya gidiyorsun ya, biri senden şikayetçi olmuştur kanka.
Yıka...
Yapacak bir şey yok yani.
Ya bilmiyorum amına koyayım. İşte paketlediler kardeşim. <laughs>
Yapacak bir şey yok ya. Canın sağ olsun kanka.
Benim firar buraya kadarmış bro. <laughs>
Kanka hiç önemli değil. Vallahi önemli değil. Sen gerekeni yap. Sen zaten yerine bir YouTube'da bir şey var. Onlar her şey yaparsın.